Hoş bulduk. Sen, merhaba erkek. Selamünaleyküm.
otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlere kısa bir süre kaldı. Özellikle bu süreçte belediye başkan adayları saha çalışmalarına ağırlık vererek seçmenle doğrudan iletişim kurmak ve desteklerini artırmak amacıyla ziyaretlerine devam ediyor.
Öyle mi? Merhaba, memnun oldum. Nasıl muhtarım? İyisin inşallah. Nasıl? Selamünaleyküm. Selam, selamünaleyküm. Aleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba erkek. İsim ne senin? Kasım, memnun oldum. Fatih ben.
Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta da adaylar mahalle ziyaretleri gerçekleştirirken Yeniden Refah Partisi on iki Şubat Belediye Başkan Adayı Doktor Fatih Mehmet Ceyhan, şehrin en güzide mahallelerinden olan Gedemen Mahallesi'ne ziyaret gerçekleştirdi.
Sonradan problem. İster bak en uzak kırsal mahalle olsun. Ha bugün de buradayız Gedemen'de. Şurada bir kilometre belediye. Şehre bağırsan Ramada şurada.
Yapılan ziyarette Doktor Ceyhan, Gedemen Mahallesi Muhtar Adayı Ahmet Atlı'nın seçim ofisinde vatandaşlarla hasbihal ederken mahalle sakinlerinin sorunlarını dinledi ve çözüm odaklı projelerini anlattı.
Ortak problem. İster bak en uzak kırsal mahalle olsun. Ha bugün de buradayız Gedemen'de. Şurada bir kilometre belediye. Şehre bağırsan Ramada şurada en uzakta. Çağırsan bağırsan duyulur değil mi şurada? Ama hala buranın yol problemi varsa, imar problemi varsa, hala burada bir taziye evi yoksa, doğalgaz Ahmet ha,
Altyapı olmayan yer var. Başka.
Doktor Fatih Mehmet Ceyhan, muhtarlarla işbirliği içerisinde çalışarak mahallelere hizmet sağlayacağını da ayrıca belirtti.